Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta arkadaşım Mete ile oynuyoruz. Mete hemen hazırlan. Bir dakika arkadaşlar, karakter değiştireceğim ben.
İyi iyi, sevindim ya.
Blue alacağım. Arkadaşım Mete ile oynuyoruz.
Çok iyi vallahi.
Evet. Güzel.
İyi ya.
Aşağı doğru inelim.
İyi vallahi, sevindim. En azından gününü kurtardın ya, kendini kurtardın.
Kokan. Bir dakika ya.
Ve bu Beşiktaş böyle oynuyorsa.
Ben inan.
Arkadaşlar. Aldı beni. Aldı beni arkadaşlar. Hazırlan. Hazırlan. Ölüyordum az kalsın. Ve şu yukarıda iki tane enerji var. Sen de kırsana. Al bakayım sen şunu dede. Ananı kaç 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 kaç. Ölüyor Shelly'e. Az kalsın ölüyorduk. Allah'tan ultim vardı. Ultim olmasaydı ben bitmiştim. Enerji var şurada. Gel gel gel. Sıkıysa yanıma gel. Veya gelme. Gel gel. Bitirdik hepsini be. Bir tane ben vurdum, bir tane de Mete vurdu. Vurun şunu. Allah yallah. Kaç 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 kaç. Dur. Adam bana sıkmasını bekliyorum. Gel. Gel Mete. Diyecektim. Evet, bir tane vurduk. Arkadaşlar. Ah, diğeri de Rico'ymuş. Evet arkadaşlar. Birinci olduk. Arkadaşlar farkındayım. Uzun zamandır video gelmiyor.
Al hakkını kardeşim. Nöbette yüz elli, yüz altmış,
Uzun zamandır video gelmediği için
yirmi dört.
Çok kötü oluyor. Aslında ee, ben El Primo mu alsam ya? Yok ya, veya beş maç kazan kuşatma modunda. Bence yine oynamaya devam edelim çift hesaplaşma. Hadi Mete hazır ol. Seni bekliyoruz kankam.
Ayar ver. Dediğin gibi şimdi sekiz sefer attık.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu kanala abone olup like atmayı un Eğer bu kanala abone olup like atmayı unutmazsanız bu serinin devamı gelecek. Mete ile oyunlarımıza devam edeceğiz arkadaşlar.
O şekilde ayarını ver.
Yani e, abone benim için çok önemli. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sevindim Tufan ya.
Evet Mete hazır ol.
Vallahi Allah'ıma yemin ederim kısmet için bir şey geldi. Yoksa ben inan diyorum şey yaptım.
Şimdi hazır olur o.
Dedim ben yani şey, şey yapacağım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu yukarıda adamlar olacak. Sen kır onu Mete. Gelin lan buraya. Çıldırttınız be.
Dışarıdan dedim böyle bir iki kişi varsa alır dedim sordum dedim. Bandırmaya aradı.
Neredesiniz le?
Bak ben de dün beni aradın dedin ya böyle böyle.
Az önce bir Tara vardı burada. Tera. Aa buradaymış. Tera. Mete yüz canın kalmış, kaç.
yüz seksen bir sayı Paladayı
Ulan şu benim bir yakınıma gelse şunun işini hallederim var ya. İşte yapma. Among Us adına Among Us koymuş. Herhalde Among Us oynuyor. Şurada bo bomba çitik var. Hadi Mete. üç, iki, bir. Geldi şükür.
Paladayı bana söyledi. Hani isteyen hani arayan var mı? Almak isteyen varsa haberim
Şuralarda bir yerlerde olması lazım, çimlerde. Aha orada. Şu çok iyi oynuyor. Çünkü üzerinde sekiz yük var. Mete. Biliyorsun kardeşim. Ben senin bombanı.
Abi tamam o zaman ben, ben gireceğim bu konunun içine. Nasıl yani gireceğim derken?
Gebertin bunu ya. Arkadaşlar öldük. Olamaz. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer de Rosa ile oynayacağım. Benim Rosa da iyi oynuyor. Benim en sevdiğim savaşçılardan biri.
Hani Paladayı da isteyen varsa hani
Siz alın bakayım şunu. Bir, bir tane indirdim. Aslında şu buraya gelse indireceğim onu da. Bunun Mete geldiğinde alacağım. Onun yükü olsun.
Değil mi? Tesadüf oldu sanki.
Tamam.
Aynen aynen aynen. Yok, ben Paladayı'ya diyorum. Paladayı'ya ben direkt söyleyeyim.
Evet, bunu da aldık.
Ben bulurum adam.
Oha, iki yük varmış orada ya.
Sen o ilişkiyi şey yapamamışsın.
Ve son darbemizde vurduk.
Ama hangi plaka şey kim satıyor onu bilmiyorum. Hangi araba bu? Yani
doksan iki yazıyordu abi.
seksen bir
Yüz jeton geldi. Bir dükkana bakalım neler var.
Yarın mı? Tamam derim hadi yavrum.
Yıldız dükkanı. Aslında şu defans oyuncusu Blue almayı düşünüyorum.
He.
Yıldız biriktirip ama çok iyi oyuncu olmam lazım ki yıldız kazanabileyim.
He, üç katlı evi var derim. Olmadı takasına girer derim.
Anladık Rosa, seni anladık.
Üç katlı ev demem. Ev de var derim. Ev de şey
Arkadaşlar, istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten ben P U B G Mobile'de çekeceğim.
Kaç tane otuz tane hakkı varmış bu adam.
Şimdi çekeceğim P U B G Mobile'i. Bu videoyu atacağım. P U B G Mobile çekeceğim. Veya P U B G Mobile'i şimdi çekerim, yarın atarım.
Yarın
Öldüm. Mete kaç.
yan yana bir gelsek bak.
Mete ben senin. Öldü. Savaşçı değiştireceğim.
Altı kırk çıkışı.
Bir dakika. Colette mi alsam?
E, tamam işte ha. Tamam.
Yok ya.
Tamam doğru.
Ben
Beş dakikaya gideceğiz.
Dynamike alacağım.
Şey yaparız ya, ben şimdi aramayayım.
Nedense Dynamike iyi oynuyor. Adı Dynamike ama ben buna Dynamike demeye alışmışım.
Hangi plaka çalışıyor bu adam?
Ee,
Ama söylemeyeceğim bana.
Hadi gel. Gelsene. Gel.
Sigarayı koymak lazım ha.
Oğlum gel lan.
Ha, ha, ha. Aynen, aynen. Paladayı. Doğru, doğru.
Annem de bana yapıyor.
Ha, Paladayı doğru söylüyor. Aynen, yok yok vermez, vermez. Aynen doğru söylüyor.
Beni aradı.
Evet, vurdum. Bunun bir arkadaşı daha vardı şu çimliklerde. Bayağı. Çimliklerde vardı. Aha şurada. Şunu vuralım da oyun bitsin.
Sen o zaman yirmi
Ay. Ya tam vuruyorum. Bu doğuyor. Tam vuruyorum. Bu doğuyor. Anlamadım ki nasıl iş bu.
bak bak ama ya abi
Ha, aldık bu arada.
yüzde almıyor da
Bu neydi? Ödül neydi?
yüzde zaten yüzde doksanı
yetmiş beş tane şey. Güç puanı.
hani ayakta yolcular
Colette'e vermeyeceğim bunu. Bunu ben Nita'ya veriyorum.
almıyor abi ayakta.
Hazırım. Ben arka arkadaşlar ben Dynamike Pro'suyum. Dynamite'la çok iyi oynarım ben. Adımı efsanevi kodu yaptım arkadaşlar. Tamam mı? altı yüz kupada em, şey çıktı. altı yüz kupada Colette çıktı.
Çok sevindim. Nöbet yüz elli milyon para çekmiş tek seferde.
Allah, öldüm öldüm.
Abi diyor beşinci araba aşağı on on bir kişiyle indi. Ben yani işine gelmez böyle.
Adam geliyor. Arkadaşlar öldüm. Ben savaşçı değiştireceğim. Colt. Yok ya. Hmm, ne alsam? Poco ile hiç oynamadım. Poco'yu sevmiyorum. O yüzden ben Delhi alacağım.
Ay, atarım atarım. Ha.
Hadi hazır ver.
Hadi ya. Bakma. Hadi
Hazır ver. Hazır ver. Hazır. Ver ver. Hazır hazır. Ver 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 ver.
Annene leblebi aldım. Ha şu badem bunu ayrı mı koyacağım? Badem yok var onu diyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Onda var mı badem? Ha? Hani badem yok?
Gel Mete.
Hı.
Durma.
Leblebi elinin altına koydum. Tamam tamam.
Kutu şurada. Ölüyorum. Kankam.
Tamam mı? Ha, bu da var.
Gel. Sen kimsin lan?
Bak bunu bardak ayarda ver bak.
Allah'tan az hasar yedim de. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Of. Önce bu videoyu atarım. Sonra da P U B G çekerim, P U B G atarım. Allah. Arkadaşlarım korku oyunları da ata atabilirim. İsterseniz.
Sen gitme buraya Shelly.
Ezgi'ye niye sarıldı diyor. Ezgi. Ezgi'ye gitmiş Ezgi. Duru'yu sev. Değil mi Duru?
Öldüm. De- Devam ediyoruz.
Çıkacaktım Ahmet abi.
Devam ed- Aa, iki tane var ya. Üf, öldük.
Kardeşim kapı çarpıcı. Ne yapıyor lan bana?
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yine P U B G Mobile videosu atacağım. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.